Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu kaldığımız yerden devam ediyoruz. İddiaya bastın, iddiaları severiz değil mi? Değil mi karakterim benim? Wee. Evet, let's go. Neye bastın? Uzun aradan sonra tekrardan görüşüyoruz. Aman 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 hop. Hemen hemen de başladık, hemen de başladık. Go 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 go. Bam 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 bam. Ateşin gücü. Ateş. Oha ya. Hemen nerede öldüm arkadaşlar? Bu oyun videosu izlenmiyor ama ben gene de çekmek istiyorum. Çok güzel bu oyun. Ben sevdim. O ateş ediyor birisi. Ben gördüm gördüm. Kim bana ateş etti? Kim bana ateş etti? Aa, adam yanıyor. Adam oyunu güncelleme gelmiş. Ana ama güncellemesi gelmiş direkt. Güzel. Ve benim sayemde. Aa, ben öldürdüm herhalde. Yanıyorum, yanıyorum. Su, su, su. İhtiyaç kalmadı. Go, go. Bam. Bozuk attım. Dur, dur, dur. Anlaşamayabiliriz, anlaşamayabiliriz. Geber, geber. Adam nerede kim bilir? Pompalıyı sıkıyor, duyuyorum. Öldüm ya gari. Bu ne, nasıl birisi bilirsin lan bu? Lan neredeyim ben? Dem nem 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 nem. Yan! Yan! Yaktım adamı en azından. Orası iyi. Uzandan sonra oynuyorum ya tekrar. Şu an alışma aşamasındayım tekrardan. Gari gari gari. Ah parem gari gari. Bu ne be? Şu an random ateş ediyorum fark. Oha. Adam silah var. Adamda silah var bebe. Allah Allah. Allah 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 Allah. Adam vurdum, adamı vurdum. Ben mi vurdum? Ben mi öldürdüm? Yok, ben öldürmemişim. Geberin la. Geberin geberin. Hepinizi yeneceğim ben. <laughs> Önce bu robottan başlayacağım. Oh.
Ben şu an kendimle savaşıyorum. Ama yok ettim. Az önce ilk killimizi aldık. İşte bugünkünü. Sen nereye gittiğini sanıyorsun? He? Sen nereye gittiğini zannediyorsun? Seni görmedim mi zannettin kardeş? Bam ba ba bam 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 ba ba bam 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 ba ba be be bam bam bam. Geberdi geberdi geberdi. Sen nereye gittiğini zannediyorsun? Sen nereye gittiğini zannediyorsun he? Sen nereye gittiğini ha? Talet koy, talet taletini taletini talet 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 talet. Aa, silah geldi. Ah, silahım gitti. Silah var hala, tamam. Adamda minigun var. Nasıl harbiden? İki de benim mini silah değişik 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 düşür yok. Mermi yeniliyor. Ben minigun'la nasıl yenerim? Bam. O bununla değil miymiş ya? Bam. Yok, bu değilmiş. Evet arkadaşlar. Minigun'u gel lan buraya. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Ateşler içerisinde yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum. Çocuklar yetişin. Aa, daha deminki bahsettiğim silah geldi, iyi. Six Seven vurdu. Bam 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 bam. <clears throat> Hadi devam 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 devam. Hoppa ba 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 bam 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 ba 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 ba. Lan vurdum. Hadi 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 düt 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 düt. <clears throat> Ya. Demek sen oradan ateş ediyorsun he? Arkadaşlar ben yeni bir animasyon çıkardım. Bugün yayınlarım belki de. Evet, bugün yayınlarız. Bugün yayınlarım animasyonumu. Yeni bir animasyon çıkardım. Knights vs Real Turundaki Knights vs kuzenim vs ben diye bir animasyon yaptım. Bam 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 bam. Düt.
Adam herhalde artık ölür. Dördüncüyüm. Ne oldu dördüncüyüm? Dördüncü, dördüncü, dördüncü. Bu harita güzel. Dördüncüyüm, dördüncü, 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 döm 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 döm. Birazcık daha uğraşsam al. Üçüncü bile olurmuşum. Evet. Baba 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 baba. Buradan birisini gördüm herhalde. Evet, doğru görmüşüm. Birazcık vurdum. 20 falan vurdum, iyi. Hay. Evet. Şuradan uçayım bir güzelinden. Bunun üstüne konayım. Ya. Yeah. Ya. Ni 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 ni. Nereye gidiyorsun dayı oğlu? Adam çam ağacı kılığına girmiş. Nasıl bir kılık lan o? Oh yendim seni, yendim seni, yendim seni. Ağaç gel, gel lan ağaç adam. Minigun mı? Oh. Lan nasıl diyeyim? Tamam. Yatacağız kalkacağız hadi çık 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 kapı çık çık çık. Hadi hadi dal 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 dal. Acaba F5'ten bakma tuşu var mı? Aa, F'yle tekme atıyormuşuz. Daha yeni fark ediyorum. Yok lan, F'yle koşuyor musun? Koşuyormuşuz. Güzel. Bak tekme atacağım. Yo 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 yo. Yok yok, direkt tekme atıyormuşuz.
Benim ikisi altı mı şu an? Kaçıyor. Yatacağız kalkacağız yatacağız kalkacağız. Oh yürü git dü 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 dü. Herhalde F boost ama boost. Yok F hızlı kurma. E boost herhalde. E F E ve F'de hızlanıyoruz la. Yok F'lere tekme atıyoruz. Anlamadım ki. Yatacağız kalkacağız yatacağız kalkacağız. Uah! Hepiniz kolaysınız. Öldük. Yatacağız kalk. Can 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 iyi. 50 EP iyi. Ne oldu? Atı yandın sen. Çam ağacını yakacağım. Orman yangınına bulaştıracağım. Ya öldüm ya. Sen mi öldürdün lan beni? Gel lan buraya kardeş. Seni yakacağım. Bozuk attım tam. Bak adam bana direkt kara delik attı. Adam bana direkt kara delik attı. Nasıl engelleyeyim kara deliği? Uy, yatacağız kalkacağız. Nem nem. Bu tur bitsin. Bu silahla bu silahı değiştirmeye bakacağım bir. Ya da belki bunu da değiştiririm. Kim bilir. Bak 3 tane kara delik var. Kara delik. Kara deliği nereden buldun sen? Aa, sen benden kaçabileceğini mi zannediyorsun? Çok yanılıyorsun dostum. Bam. Kara delik.
Ne oluyor? Ekran sallanıyor. Topekçi ya. Gel çam ağacını yakacağım. Çam ağacını yaktım. Ve 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hop. Erken oldu. Şimdi bitti. Dördüncüyüm. Yine her zamanki gibi dördüncüyüm. Sağ. Menü. Bir menüye gitmek istiyorum ben be. YouTube'da pelerinim var artık. Güzelinden ilerleme. İkinci silah. Rütbe. Oho. Benim silah param bu. Jetpack. Bunu alabilirmişim. Bu ne? Görünmezlik. İksir. Bunu alamam. Bundan da alamam bir şeyler. Buradan belki. He, ben bir şey için biriktiriyorum ama neyse boşver. Ben güzelinden bir bunu cephane merkezi. Jetpack'i mi seçsem yoksa buradan tareti mi seçsem? Aldık bu donanımlı. Hadi paramızı harcadık. Hadi bakalım. Bir turda yine sunuculara baksın. En yüksek bu ise gir. Yine özelliğimize bakalım.
Wee, uçabiliyorum arkadaşım. Sing fly, sing fly, sing fly. Wee, wee. Yallah. Ben kalkandayken. Nasıl? Allah Allah, kalkanım var. Ya sabır. Neyse. Wee. Bazuka atacağım yukarıdan. Hediye. Hemale bizden. Ni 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 ni. Wee wee, çık çık çık. Sefer. Kendimi öldüreceğim. Nasıl mı? Sana cima. Bak kendi kendimi öldüreceğim. Acaba kill yerinde kim gözükecek? Çok merak ediyorum. Son sefer hadi. Kendimi öldürdüm. Kendimi öldürdüm. Kendimi öldürdüm. <laughs> Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Bow, yine yatacağız ya. Helal lan sana. Neyse, ben sıradaki bayrak için ben burada pusu kurayım. Fark edildim mi acaba? Fark edildim. İki var hadi be. O bayrağı da ben alacağım. Ya bayrak almak gibi kolay yok mu ya? Ne güzel bayrak alabiliyoruz kolayından. Hiç kimseye gözükmeden düt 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 düt. E'mizi de basalım. Göklerden uça uça bayrağımızı aldık. Ve bayrak koydum. Bir point. Wow. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız. Düt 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 düt.
Öldüm. Lan bu adam kim? Bu adam kim? Bu adam who is the man? Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız. Ya bayrak işi bende ya. Ya kıdısını aldık, hadi bay bay. <laughs> Adam fark etmedi, adam fark etmedi, adam fark etmedi. Adam beni vuramaz ki, vuramaz ki. Hatta yürüyerek gideyim, hatta onunla bir bazuka atayım, yeni gidelim kabul etsinler diye. Ne oldu? Ne oldu lan he, ne oldu? Vıy. Onlar sıfır kez kazanmış. <laughs> Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız. Hop hop hop. Bam. Hadi al al aç uç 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 uç. Ölüyorum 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 ölüyorum. Öldüm be. Nasıl havada vurdun lan beni? Sağlık olsun, sağlık. Neyse. Şu an takımdaki en fazla bayrak taşıyan kişi ben olmak istiyorum. Şu an iki tane bayrak taşıdım. Diğer ikisini de kim taşımıştır? Aa, bayrak yok. Bayrak yok. Bayrağımı bekleyeceğiz ya. Uy, hadi çıkabileceğim kadar yukarı çıkacağım. Kazanç. İyi. Neyse arkadaşlar, yine özelliklerimizi de keşfettik. Neyse. Ayarlara bakayım bir. Oynanış. Müdahaleler, görsel. Çözünürlük böyle olsun. Daha güzel oldu. Evet. Arkadaşlar benden bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve bay bay.